Bismillahirrahmanirrahim. Ve in şeyin yusebbihu bihamdihi. Evet. Altıncı nokta. Bil ki her bir ayetin bir zahiri, bir batni, bir haddi, bir mutlağı vardır. Her birisi içinde bir kast var yani. Onun da çok vecihleri, çok ahkamları, çok faydaları takip ettiği gibi çok maksatları da vardır. Binaenaleyh bir yerde, bir surede, bir vecihde birisini için zikreder, başka bir yerde aynı cümle, aynı ayet, başka bir vecih, başka bir maksatla ifade edilir. Yine aynı ayet bir surede bir maksatlardan birisi için zikredilir. Diğer bir yerde başka bir maksat, gaye için başka bir cümle tekrar edilir. Hakeza. Öyleyse bu hakikate binaen aslında ayetten tekrarı yok, ancak sureten tekrar vardır. Şimdi bu altıncı noktada biliyorsun hem her bir ayetin zahiri, bir batını, bir haddi, bir mutlağı var. Yani bizim anladığımız bu. Bir ayetin hem zahiri var, hem batini manaları var. Değil mi? Hem haddi ve mutlağı var. Yani bir nevi e, dört mana tabakası var yani. Bir, her bir ayette her birinin füratı, detayları, işaretleri, dalları, ayrıntıları farklı farklı. Üstad e, sözlerde e, bir hadis-i şerifi izah ederken şöyle bir izah yapıyor yirmi beşinci sözde. Elfaz-ı Kur'an'ı öyle bir tarzda vaz edilmiş ki her bir kelamın, hatta her bir kelimenin, hatta her bir harfin, hatta bazen bir sukutun çok vucuhu bulunuyor. Her bir muhatabını ayrı ayrı bir kapıdan hissesini verir. Yani her bir ayet içinde bir murad ilahi noktası var. Ayrı bir kast var. O kastın pek çok vecihleri, hükümleri, faydaları, maksatları var. Mesela Kur'an'da bir surede, bir mevzuda, bir vecihten, mesela diyelim ki bir surede geçen bir e, birisini zikrediyor. Başka bir surede, başka bir sure içinde başka bir mesele, o vecihi anlatmayı aynı cümleyle, aynı bir ayeti başka bir vecihle, başka bir maksat, başka bir gaye için aynı ifadeleri, aynı e, cümleleri orada kullanıyor. Hakeza. Yani demek ki tekrar edildiği düşünülen aynı cümle aslında farklı surelerde o sureye göre veya bulunduğu mevzuya göre veyahut, veyahut bulunduğu makama, mevkiye göre birbirine olan irtibatları, bağları noktasında. Yani ayetin siyakı, sibakı cihetiyle bir önceki bir sonraki ayet itibariyle o ayetlerin ayrı ayrı manası, maksatları, gayeleri, işaretleri, remizleri var. Bütün bunların mana tabakaları ve mertebeleri tahtı altında murad-ı ilahi ve onun dairesi içinde mutala etmek lazım. Öyleyse denilir ki veya denilmeli ki yani tekrarat sureten tekrardır. Aslında hakikate tekrar diye bir şey yok. Yani Kur'an'daki tekrarlara dair konu mesela Üstad sözlerde diyor ki evet Kur'an'a hitaben evvela mütekellim ezelinin rububiyet ammesinde geniş makamında hem nevi beşerin belki kainat namına muhatap olan zatın geniş makamından hem umum nevi beni Adem'in bütün asırlarda irşatları gayet vusatli makamından hem dünya ve ahiretin arz ve semavatın ezel ve ebedin Halık-ı kainatın rububiyetine ve bütün mahlukatın tedbirine dair kavani ilahiye gayet yüksek bir ihatalı beyanatının geniş makamında aldığı vus'at, ulviyet, ihata cihetle o hitap öyle yüksek icaz, şumul gösteriyor ki dersi Kur'an'ın muhataplarından en kesretli tayfı olan tabakayı avamın basit fehimlerini okşayan zahiri basit mertebesi dahi en ulvi tabakaya da tam hissedar eder. Güya kıssadan yalnız bir hisse, bir hikaye tarihiyeden ibaret değildir. Bak, aslında biz bunu konuşmamız lazım. Demin dediğimiz gibi Kur'an açık tarih, kapalı tarih değil. Olay bir kıssa değil mesele. Olay bir kıssa hikayesi değil. Yani bir Adem Aleyhisselam kıssası bir insanın hayat hikayesi değil. Musa Aleyhisselam şeyin, Salih Aleyhisselam'ın buzağısı öyle anlatıldığı gibi o sadece altın bir buzağı hikayesi. Öyle gerçekten öyle bir hikaye değil bu yani. Bunlar temsil. Kıssa derken ne dedi bak? Hikaye-i tarihiyeden ibaret değildir. Biz sanki bunları hikaye-i tarihiye diye okuyoruz. Bu aslında bizim anlayışımızda böyledir. Çünkü biz kapalı tarih anlayışına mensup olduğumuz için kapalı tarih, Kur'an'ı da kapalı tarih gibi okuyoruz. Halbuki Kur'an açık tarih anlayışına sahip. Kaba bir tabirle söylüyorum yani. Açık tarihte olduğu için biz kendi background'umuza göre, kendi zihinsel kalıbımıza göre çekince konu anlaşılmıyor. Hikaye tarihiye diye okuyoruz. Halbuki öyle değil. Belki bir külli düsturun efradı, asra, her tabakaya, her asra deyip tehditler cümlesine. Yani bir nevi bütün bunların hepsi, bak bütün bunların hepsi o e, musibet semaviye ve arziye şimdi beyan eden asrın e- emsalsiz zulümleri veya kavmi Ad, kavmi Semud veya Firavun'un başına gelen azaplara baktırıyor ki mazlum ehli imana İbrahim Aleyhisselam gibi, Musa Aleyhisselam gibi enbiyaları da necatlarıyla yine onlara teselli vermiş oluyor. Evet, nazar gaflet ve dalaletten vahşetli ve dehşetli Ademistan, elim ve mahvolmuş bir mezaristan olan bütün geçmiş zaman, ölmüş karınlar, asırlar, canlı birer sayfayı ibret, baştan başa ruhlu hayatlar, acip alem, mevcut bizimle münasebetler, bir memleket Rabbaniye suretine sinema perdeleri gibi kah bizi o zamanlara, kah o zamanların yanımıza getirerek bir asra her tabakaya gösterip yüksek bir icaz ders veren Kur'an Mucizül Beyan, aynı icazla nazarı dalalet, nazarı dalaletten cami, perişan, ölü, hadsiz bir vahşetgah olan firak ve zevalle yuvarlanan bu kainatı bir kitab-ı semadaniye, bir şehri rahmani, bir meşheri sünni rabbani olarak o camidatı canlandırarak birer vazifeler suretine birbiriyle konuşturup, birbirinin imdadına koşturup nevi beşer ve cin ve meleğe hakiki nurlu, zevkli hikmet dersi veren Kur'an-ı Azimüşşan elbette her harfinde on, yüz, bazen bin, binler sevap bulunması, bütün insanların cinleri toplansa onun mislini getirememesi, bütün Beni Adem'le kainatla tam yerinden konuşması.
her zaman milyonlar hafızların kalplerine zevkle yazılması, çok tekrarla, kesretle, tekrarıyla usandırmaması, çok iltibas yerleri cümleyle beraber çocukların nazik, basit kafalarında mükemmel yerleşmesi, hastaların az sözden müteessir olan ve sekeratta olanların kulağına may zemzem misülü hoş gelmesi gibi kutsi imtiyazları kazanır. Bu iki cihanın saadetini kendine, kendi şakirtlerine kazandırıyor. Ve tercümanın ümmiyeti mertebesini tam riayet etmek sırrıyla hiçbir tekellüf, hiçbir tasannu, hiçbir gösterişe meydan vermeden selaset-i fıtriyesini ve doğrudan doğruya semadan gelmesini en kesretli olan tabakayı avama basit fehimlerine tenezzülat-ı kelamiye ile okşamak, hikmetiyle en ziyade sema ve arz gibi en zahir bedihi sayfa açıp adiyat altında harikulade mucize-i kudretini manidar sütür hikmet ders vermekle lütfü irşatta güzel bir icaz gösteriyor. Bu tenezzülat kelamiye uzun bir konu. Neyse, yani Arapların anladığı, Arapların mesela o günkü tabiatına da uygun, o günkü onların ihtiyaçlarına uygun, o günkü onların dünyasında e, kafalarında oluşturduğu e, gündelik hayatlarının bir parçası olan eşyalardan tutun, yaşadıkları coğrafyadaki olan olay ve hadiseler üzerinden de, değil mi, anlatılması gerçekten çok önemli yani. Bunlara örnek vermek e, mümkün. Çok örnek verebiliriz. İster Sidret-i Münteha'dan, Sedire ağacından başlayın, ister cinlerden, meleklerden başlayın, ister cennetin tasvirinden başlayın. Tam böyle Arap, Arap dünyasının, Arap kültürünün o zamanki yani geldiği coğrafyada ve bugünkü insanların da aynı şekilde tenezzülat-ı kelamiye. Sen de konuşurken, bugün ders verirken de bunu, o üslubu, o metodu yakalamamız lazım. Ne? Tenezzülat-ı kemaliye. Yani şey, kelamiye. Yani insanların ta, ta, tabakayı avamın basit fehmine, değil mi? Üstad diyor ya, alimler ne olmalı? Koyun mu kuş mu olmalıydı? Hatırlıyor musun?
Oyun onu.
Koyun olmalı.
Kuş kay, kay verir.
Kuş ne yapardı? Kay verir. Süt.
Süt verir.
Ha, aynen öyle olacak ders yaparken de.
Dışkı ve şeyin arasından diyoruz.
Evet. Aynen öyle olacak yani. Me- mesela bununla ilgilidir.
Su içer.
Biz bunu yakalamamız lazım yani bu derslerde bu şeyi yak. Ve hatta bu ne demektir? Biz bunu şöyle anlıyoruz. Bu da yanlış. Ya tenezzülat-ı kelamiye demek, ya bugünkü Türkçe ile konuşalım. Sadeleştirmek demek. Hocam mesele bu değil ki. Burada bunu anlatmıyor ki. Tenezzülat-ı kelamiye şu demek. Bu çağın içinde bulunan insanların ihtiyaçlarını, dertlerini, acılarını, beklentilerini, sorularını, sorularını, problemlerini, değil mi? Onun kültürel gerçekliğine uygun, dünyaya uygun, nasıl daha iyi bir insan, nasıl mükemmel, nasıl kemal ehli olabileceğini o üslupla anlatabilme becerisidir. Yoksa meseleyi sadeleş, gramer olarak yani bir e, yani bu burada kullanılan e, Osmanlıcayı bugünkü e, Türkçe'ye yani sadeleştirme değildir.
Türkçe çevirerek değil.
Yani bu anlamda gelmiyor. Çağın duyarlılığına uygun olacaksın. Çağın ihtiyaçlarına uygun olacaksın.
Kendi kültürel gerçeklerine uygun olacaksın. Her millet, herkes, diyelim ki ben Kürdüm, Kürtlerin kültürel gerçeklerine uygun bir dünya görüşüne sahip olmam lazım. Sen Türksen, Türklerin ihtiyaçlarına, onların kültürüne uygun. O Arapsa Arap. Risale-i Nur'u okurken, tırnak içinde söylüyorum. Eğer o Farssa Fars, eğer o İngilizse İngiliz. O kültürel gerçekleri göz önünde bulunduracaksın. Ona göre konuşacağız. O yani dersi öyle anlatacaksın. Üslup budur zaten. Yoksa mesele tenazzülat-ı ke- kelamiye demek onları yani bu kelimeyi bugünkü Türkçe'ye çevirmek demek değil yani.
Ama şey gelmiyor mu? Mesela ona çevirince o adamın kültürüne de hitap etmiyor. Mesela onun diline yani o boyut.
Edersin. O boyut da var. Çünkü burada ne dedi? Bak burada ne dedi? Burada hemen buradaki e, hemen o yukarıdaki bahsetti ya, yani o o günkü asrın insanlarına veya o Arap coğraf- coğrafyasına ve o günkü insanların akıl seviyesine, değil mi? O günkü insanların içinde bulunduğu e, ihtiyaç çerçeve. Mesela buna biz bir ne örnek vermiştik? Mesela dedi ki Allah Resulü miraca çıktığı zaman neyle miraca çıkmış? Gittiği zaman Sidretül Münteha'ya kadar gitmiş değil mi?
Evet.
Doğru. İşte e, Sidretül Münteha neydi? Mesela Araplarda bu anlam müthiştir. Sidretül Münteha. Bu ne demek? Şimdi çöllerde ağaçlar vardır. Ağaçlar sedir ağaçlarıdır. Mesela bunlar orada adres görevi görüyor. Sedir ağaçları adres görevi görüyor çölde. Mesela biri sana sorduğu zaman çobana sen nereden, diyor ki ben birinci, birinci sedirde. Sen nerede ikinci sedir? Sen nerede üçüncü sedirde? Niye sedir diyorlar? Çünkü çölün dışında sedir ağacının altında su var. Nemlik var. Gölgelik var. Yiyecek var. Hayat var. Gündüz güneşin ışığından, sıcağından korunursun. Gece soğuktan, fırtınadan korunursun. Onlar için bir, bir çoban için anlamın, mananın ne olduğu, hayatın ne olduğu çölde sedir ağacıyla ilişkilidir.
Güven.
O. Şimdi Kur'an'da o, o çöldeki kalan, çölde yalnızlaşmış olan, ölmek üzere olan, fırtına içerisinde olan, ondan sonra karanlık içinde olan, dostunu düşmanını ayırt edilemediği o fırtına içinde olan o çoban, o Arap kültüründe sana bir sedir ağacı olduğu zaman kurtuluş yeridir orası. İşte Sidretül Münteha dendiğinde o Arap kültüründeki hayatın anlamının olduğu yerdir orası. Ama bizim için bir mana ifade etmeyebilir. Ama onun için çok değerli bir manadır bu. Arap kültüründe.
Evet.
O açıdan kullandığı kavramlar, Kur'an'ın kullandığı kavramlar bir anlamda onların e, zihin dünyasında, tarihinde, kültüründe belli bir yere sahip. Belli bir şeye sahiptir yani. Değere sahiptir. Onunla onlara hitap ederken konu anlaşılmış oluyor.
Biz, biz mesela anlarken Sidret-i Münteha'yı anlarken varlık olarak kendi alemimizi alıyoruz.
Yani
Varlıkla yani yaratıcıyla yaratılan arası. Varlıktaki kendimizi var gibi hissediyoruz.
Evet.
Siz dediğim zaman şu benim varım, varımda o sınıra geldim, yaratıcı sınıra geldim.
O sınır, hudut.
Evet.
Huzur.
Hudut.
<clears throat> Ama Sidret-i Münteha'yı Arap anlarken yokluk içerisinde, kendisi yokluk içerisinde varlık, var olan aslında o sidrenin olduğu yerde yani.
Evet. Varlık alemine. Yerdir. Aynen.
Orayı anlıyor. Biz tersini anlıyoruz.
Biz tersinden bakıyoruz. Çünkü biz öyle bir kültüre sahip değiliz.
Evet.
Değil mi? Ha. Mesela onun gibi düşün. İşte bu dil, yani şuradaki tenezzülat-ı kelamiye nedir? Doğrudan semadan gelmesi. Bak, selaseti fıtriyesini doğrudan doğruya semadan gelmesi, semadan en kesretli olan tabakayı avamı basit vehimlerine tenezzülat-ı kelamiye ile okşamak hikmetiyle, ki bu tenezzülat-ı kemal e, kelamiye konusunda bazıları var, ilginçtir. E, e, Ebu Ziyad e, var. Neyse onun kitabı var. İlahi Hitabın Tabiatı diye. Onu Mısır'dan kovdular biliyorsun. Çok ilginç bir hayat hikayesidir. E, bazı fikirlerini kabul etmesek de e, bu adam e, bir yazdığı kitap şudur. İlahi Hitabın Tabiatı diye bir kitabı yazmış. Bu çok ilginç bir kitap. Bu kitabı yazdıktan sonra Mısır'dan mecburen çıkmak zorunda kalıyor. Mısır müftüsü de ondan habersiz karısını ondan boşuyor. Yani adam Mısır müftüsü boşuyor. Yani Mısır'daki dini otoriteler karısı diyor artık küfür ehlidir, kafir ehlidir. O yüzden sen onu boşayacaksın. Karısı da çocuklarını da boşatıyor. Adam Avrupa'ya kaçmak durumunda kaldığı için. Sonra orada çok güzel bir kitap daha yazdı. İbn Arabi ile ilgili. Onu da okumanızı tavsiye ederim. O Tenezzülat-ı Hitabiye'den sonra bir kitap daha yazdı. O ilginç bir şekilde. Tabii bu tartışmayı başka bir bağlamda alıyor. Biz Kur'an'ın tarihsel olduğuna inanmıyoruz. Ben inanmıyorum. Risale'de onu anlatıyor zaten. Bunlar bazı şeylerin işte cin gibi, melek gibi kavramların çok kullanılmasının sebebi bizim bildiğimiz gibi böyle işte varlıklar falan değil. Başka Arap kültürü, Arap kültürünün belli bir yansıması olarak anlatıyor.
Mikrop şey, aklına ulaşamayacağı yer.
Evet, yani sizin anladığınız gibi biz buna katılmamakla beraber bu biraz ifrata gidiyor. Ama bu tenezzülat-ı kelamiye önemli. Bazıları bunu ifrat derecede ele almış. Bazıları hiç almıyor. Bu ikisi de yanlış yani. İsterseniz onu o kitaba bakabilirsiniz. Bence tabii. Ama adamın hikayesi bence çok acıklı yani. Neyse. Tekrarı iktiza eden dua ve davet, zikir ve tevhid kitabı dahi olduğunu bildirmek sırrıyla Kur'an, güzel, tatlı tekrarıyla bir tek cümle, bir tek kıssadan ayrı ayrı çok manaları, ayrı ayrı muhatap tabakaları fehim, tefhim etmekle cüz'i ve adi bir hadiseden en cüz'i ve ehemmiyetsiz şeyler dahi nazar-ı merhametinde, daire-i tedbir ve idaresi, iradesinde bulunması bildirmek sırrıyla tesis-i İslamiyet'e, tedvin-i şeriata, sahabelerin cüz'i hadiselerin dahi nazara ehemmiyet almasında hem külli düstura bulunması, hem umumi olan İslamiyet'i ve şeriatı tesisini cüz'i hadiseler çekirdekli hükmünde çok ehemmiyetli meyveleri verdikleri cihette bir nevi icazını gösterir.
Evet, ihtiyacın tekerrürüyle, tekrarın lüzumu haysiyetle yirmi sene zarfında pek çok mükerrer suallere cevap olarak ayrı ayrı çok tabakaları ders veren koca kainatı parça parça edip kıy- kıyamette şeklini değiştirerek dünyayı kaldırıp onun yerine azametli ahireti kuracak. Zerrattan yıldızlara kadar bütün cüz'iyat, külliyatı tek bir zatın elinde tasarrufunda bulunduğunu ispat edecek ve zulümleri kainatın netice hakikatinin hesabında gazab-ı ilahi hiddet-i Rabbaniye gösterecek hadsiz, harika ve nihayetsiz dehşetli geniş bir inkılabın tesisini binler netice kuvvetine bazı cümleleri hadsiz delillerin neticesi olan bir kısım ayeti tekrar etmek değil kusur. Belki gayet kuvvetli bir icaz, gayet yüksek bir belagat, muktezai hale gayet mutabık bir cezalet, bir fesahettir. Mesela bir tek ayette iken yüz on dört defa tekrar eden Bismillahirrahmanirrahim cümlesi, Risale-i Nur'un on dördüncü lemasında beyan edildiği gibi arşı ferşe bağlayan, kainatı ışıklandıran, her bir dakikada herkes ona muhtaç olan öyle bir hakikattir ki milyonlar defa tekrar edilse yine ihtiyaç var. Değil yalnız ekmek gibi her gün, belki hava ve ziya gibi her dakika ona ihtiyaç ve iştiyak var. Mesela Sure-i Tasim'inde sekiz defa tekrar edilen İnne Rabbuke lehul azizur rahim biliyorsunuz. Ayeti sureten hikaye eden peygamberleri neca, necatlarını, kavimlerin azaplarını, kainatın netice hikmetini hesaba ve rububiyeti ammenin namına o binler katı kuvveti olan ayeti tekrar ederek İzzet-i Rabbaniye'yi, zalim kavimlerin azabını, rahimiyeti ilahiye dair enbiyaların necatlarını iktiza ettiğini ders vermek binler defa tekrar olsa yine ihtiyaç, iştiyak, icaz ve icazlı ve icazlı bir ulviyet ve beyandır. Mesela Sure-i Rahman'da çok tekrar ettiğimiz فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَ ayeti değil mi? Mesela insanlara, cinlere, kainatı mesela arz ve sema hiddete getiren, mesela diyelim ki de, e, e, o hilkat alemin neticelerini bazen haşimet saltanatını ilahiyeye karşı inkar ve istihfafla mukabele eden küfür ve küfranlarını, zulümleri, bütün mahlukatın hukuklarına tecavüz eden asırları, arz ve semavın tehdikatlarına aykıran ayetler, böyle binler alakadar binler mesele kuvvetli olan dersi umumi binler defa tekrar etse yine lüzum var. Celali, izzetli, icazı, cemali bir icazı belagattır. Mesela Kur'an-ı Hakim'de tam bir nevi münacat Kur'an'da çıkan bin bir çeşit mesela ne hulasası olan Cevşen-i Kebir'de de değil mi? Mesela tekrar ediyoruz değil mi? Mesela ne diyoruz mesela? Subhaneke ya hatırlıyor ha?
Subhaneke la ilahe illa ente subhaneke.
Evet. Evet.
Halisne minenler.
Evet. Subhaneke ya la ilahe illa entel eman ve amenu hallisna mina ve ecirna ve neccinna minen nar. Değil mi? Biz bunu sık sık tekrar ediyoruz. Bu cümle tekrarda tevhid gibi kainatça en büyük hakikati tesbih ve takdis gibi mahlukatın rububiyetine karşı üç muazzam vazifesini, en ehemmiyetli vazifeyi, şekavet ebediyeden kurtulmak için nevi insanın en dehşetli meselesi, ubudiyet ve acz-ı beşerin en lüzumlu neticesi bulunması cihetle binler defa tekrar edilse yine azdır. Tekrar Kur'aniye gibi metnin esasına bakıyor. Hatta bazen bir sayfada ikazat makam, ihtiyacı ifham, belagat beyan cihetle yirmi defa sarihan, zımnen tevhid hakikati ifade ediliyor. Değil usanç, belki kuvvet, şevk, halavet verir. Risale-i Nur'da tekrar Kur'aniye ne kadar yerinde, münasip, belagatça makbul olduğu hüccetler zaten beyan edilmiş. Ben bunu hızlı hızlı okudum ama bu Emirdağ şeyinde geçiyordu. yirmi beşinci sözde. Siz de orayı oku, okuyun lütfen. Yine yirmi beşinci sözde geçiyor. Birinci şurada bir ibare daha var. Ben burayı bur, bur, buraları e, buralar normalde izah edilmesi lazım ama ben konuyla ilgili olduğu için maksat Kur'an'ın tekrarının gerekliliğinin ne kadar lüzumlu olduğunu Risale-i Nur'un başka yerlerinde de Üstad bahsettiğini size hatırlatmak. Yoksa meseleyi detaylı izah etmek değil. Hem mesela Kıssa-i Kur'aniye'de Kıssa-i Musa Aleyhisselam, artı Asa-i Musa Aleyhisselam gibi binler faydası var. O kıssada hem Peygamber Aleyhisselam'ın teskin ve teselli, hem küfran, te, küfran tehdit, hem münafıkları takbih, hem Yahudileri tevbih gibi çok maksadı, pek çok vucuhu var. Onun için surelerde tekrar edilmiştir. Her yerde bütün maksatları ifade eden beraber yalnız birisi maksudu bizzat oluyor, diğeri ona tabi olmuş oluyor. Evet. Bu da diğer kısma geldik. Kur'an'da bazı mesail-i kevniye, felsefiye, kainata dair bazı meseleler yaptığı ihmalde, yani bazı meseleler, felsefi meselelerde ve fen gibi ehemmiyetli e, meselelere bazen ehemmiyet vermiyor Kur'an. Değil mi? O mesailin bazılarında ise yaptığı ibhamda, ibhamda yani bazı meselelerin belirsizlik, tam açıklamayıp müphem bırakması Kur'an'ın ve o meselelerin bir kısmında yaptığı icmal. Yani kısaca değinip tafsilat vermeden, açıklamadan geçmesi. Evet. İşte bütün bu cihetteki Kur'an'ın lemma icazının beyanı hakkındaki bir katredir. Bu lemmada altı nükte var. Bu, bu, bu dördüncü katrede bir ibare kullandı. Niye Kur'an e, kainattaki kevni olaylarda, felsefi meselelerde e, bir, o, onlar çok fazla ehemmiyet vermemiş. İki, bazılarında ise belirsizlik var, tam açıklama yapmıyor. Diğer bir kısmında ise kısaca değiniyor, tafsilat vermiyor.
Yani Kur'an'ın bir mucizesi şudur. Fen ve felsefe üzerinde çok durup ehemmiyet verdiği kainat, semavat, arz, bazı mesailer, konular bir kısmı Kur'an'da ihmal edilmiş. Onlardan hiç bahsedilmemiş. Bir kısmı da mübhemdir, belirsizdir. Bazıları mücmeldir, kısaca bahsetmiş. O hususta tafsilat vermiyor. Üstad dördüncü katrede Kur'an'ın bazı kevni felsefe hususunda fen ve felsefenin bahsettiği ama Kur'an'ın bahsetmemesi, bu ihmal, ih, ib, ibham, icmal cihetinde o fermanı bir lemma-i icazı bulundu ifade ediyor. Bu lemma-i icaz diyor ki Üstad altı nüktedir işte. Bu konu altı şekilde izah edeceğim size. Eğer desen Kur'an neden fenni hikmetin felsefe-i kainattan bahsettiği gibi bahsetmiyor? Bu bir soru. Yani Kur'an neden fenni hikmet, yani fizik ilimleri dediğimiz maddi bilimler gibi veya felsefe gibi kainattan bahsetmiyor? Cevaben biz deriz ki felsefe hakikatin yolunu şaşırdığı, hakikaten ayrıldığı için böyle kainat hesabına, kainattan bahsediyor. Kainat hesabına kainattan bahsediyor. Ondan tafsilatlı fuzuli haber veriyor. Hakikaten ayrıldığı için mevcudatı mana ismiyle kendi nefisleri için istihdam etmiştir. Mevcudattan müstakilen bahsetmiş. Hiç halıklarından haber verm, halıklarından haber vermemiş ve ondan bahsetmemiş. Ama Kur'an ise o hak ile inza edilmiş, indirilmiş hak üzere nazil olmuştur ki hakikate gidiyor. Yani esma ve sıfat-ı ilahiye götürdüğü için onları ispat ediyor. İşte bu mahiyette olan Kur'an-ı Kerim mevcudatı mana harfiyle istihdam ediyor. Onlardan kendi nefisleri için değil, kendi hesaplarına değil, halıklarının hesabına, hakikat namına ondan bahseder. Mevcudat halıklarının istihdam, hesabına istihdam ediliyor. Yani sanilerinin marifeti için onlardan haber veriyor. Mana ismiyle kainata Kur'an bakmıyor. Burada geçen hakikaten maksat neydi? Her zaman söylüyoruz ya, esma ilahiye, sıfatlar. Haşrin, dar hakikatin. Yani Kur'an kainattan bahsediyorsa haşirden ve esma ilahi namına kainattan bahseder. Üstad felsefe ve fenni hikmetin kainattan bahsederken müstakile, yani mana ismiyle onlardan bahsettiğini söylüyor. Bu kainatın manasını kendindendir demiş oluyorlar. O kendi hesabına çalışıyor demiş oluyor felsefe. Müstakildir demiş oluyor. Yani hiç halıklarından, hiç bu kainattan bahsederken ahiretin alameti olduğundan bahsetmiyor. Bundan dolayı felsefe hakkında değil mi udul etmiş. Hakikaten onlar aslında hakikaten ayrılmışlardır. Onun için mevcudat kendi hesaplarına mana ismiyle İslam ediyor, çalıştırılıyor. Böyle yolunu şaşırmış, tarikattan ayrılmıştır. Ama Kur'an ise mevcudat alemini birer harf görür. Manasını kendinden değil başkasını gösteren, müstakil değil yani esma ve sıfatıyla kaim olan onu gösterme noktasında ele alır. Ve haşri ispat eder.
Kur'an kainattan Halık'ın namına bahseder. Beşerin nazarını da ona çevirir. Kainattan fuzuli bahsetmez. Faydasız tafsilata girmez. Değil mi? Evet. Bunu da artık diğer derste devam edelim. El Fatiha. Mesela.